Passat aracımız geldi. Evet. Önce kılıfını söküyoruz. Bakalım içinde neler çıkacak. Gördüğünüz gibi dışı sizi içi bizi yakıyor. Bunları temizlemeye,
Dur be! Dur be! Aslanlarım benim be!
değiştirmeye artık elimizden geleni yapacağız. Gördüğünüz gibi bu da kılıfın altı, iç yüzü aslında koltuğumuzun.
Bu halımızda ise otantik desenler yoğunlukta olup çok kıymetli bir parçadır. Eli belindedir motifin adı. Samimiyetimle söylüyorum, bunu dokuyan çocuk kör oldu ya.
Yüzleri görüyorsunuz sapsarı olmuş. Süngerler tamirat, tadilat yapılacak. Gördüğünüz gibi bollanma falan var. Komple değişecek. El emeği göz nuru olacak bunlar.